Ben niye oraya bakıyorum? Kamera diye. Kameraya bakıyorum. <laughs> Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber uzun dönem, yani altı ay, pek de uzun dönem değil de altı ay askerlik için bavul hazırlayacağız. Yanımda da konuk oyuncum var. Kameramanlık yapacak bana. <laughs> Şimdi aldığım malzemelere ve bavul taktiklerini size göstereceğim. <clears throat> Utanmıyorsun değil mi?
Hayır.
Tamam.
Her gün çıkıyoruz.
Ha, iyi, tamam o zaman. Eldiven, boyunluk, on iki boxer. Siktir et. Evet arkadaşlar, bu benim bavulum. Çok fazla büyük bavul da değil, çok küçük de değil. Yeterli bence. Bunlar fanilalar. on iki fanilam var. Bunlar e, bu şekilde katlarsanız çok güzel sığıyor. Eğer diğer şekilde normal katlarsanız sığmaz. E, buna çok dikkat edin, yoksa yer bulamazsınız. Bavulunuzda isterseniz bir tane nasıl katladığımı göstereyim. Bavulu bu şekilde dik tutup bu şekilde yukarı doğru dizdikten sonra yatırırsanız çok fazla yer kazanırsınız. Şimdi bir tanesini size nasıl katladığımı göstereyim ki siz de rahat rahat katlayabilin. Şimdi bunu böyle koydunuz. Bunu şöyle yaptınız. Attınız, tamam mı? Bak. Tersi böyle katlanmış oldu. Buradan tuttun kolu. Şöyle bir attın kenara. Sonra bunu aldın. Hop buraya attın, tamam mı? Ne oldu? Şurayı biraz düzle. Bu katlanmış oldu. Bunu da şöyle yaptın. Şöyle katladın. Bu yaka böyleyken yakanın içine de şöyle katla. Buyurun efendim. Bunu da bastır. Havası gitsin. Dik dik dizersen çok rahat sığar. on iki tane fanilam var. Ee, yeter.
<laughs> Konuş artık.
<laughs> Yeterli. Yıkaya yıkaya tekrar tekrar giyersin. Yıkama demişken hemen şunları gösterip ben e, bunları geçmek istiyorum. Kirli çamaşır torbamız var. Bunun içine ben yerden tasarruf etmek için filemi koydum. Yıkama filesi. Ee, bunu da yıkatmayı verirken filenin içine koyuyorsun. Karışmasın diye. Burada temiz çamaşır torbamız var. Yıkamadan alırken bunlar da e, tişörtüne falan geçirmek için şeffaf e, kıyafet koruyucularım. Bir boy havlusu duş için. Nevresim takımı. Normalde orada nevresim veriyorlar ama ben titiz bir insanım. Nevresim takımı aldım. İçim rahat etsin. El yüz havlum. Bir de ayak havlusu var. Ayak orada çok önemli. Ben kışın da gittim. Kışın gittim. <laughs> Ayak çok önemli. Kışın gittiğim için e, çok fazla su olabilir. Duştan çıkınca ayağını iyi kur- kurulamazsan botun içinde mantar oluşur.
Ayağın gider. Bu çok önemli. Birkaç tane daha ayak konusunda önemli detaylar var. Onlara geleceğim. Yedek palas kaldı. Normalde orada veriyorlar bu arada bunu. Almanıza gerek yok. Ben garantör bir adam olduğum için bunu da yedeğini aldım. Buna gerek yok. Almanıza gerek yok. Ama bunun buraları çabuk bozulabiliyor dediler. O yüzden aldım. Yedek çorap aldım. Çarşıya çıkarken giyerim diye. Sıkıntı yok. Bunun içinde bak bunu göstermem lazım. Bunlar arkadaşlar vatka. Normalde bunları kadınlar falan şöyle omzuna koyuyor. Kıyafetin içine. Bunlardan iki çift alırsanız sizi çok iyi görür. Neden? Botun içine koyacaksınız. Ama ayak kısmının şurasına mesela. Şöyle topuğuna koyacaksın. Veyahut da acıtan yere, değen yere bunu koyacaksın ki botun içinde ayağın rahat etsin. Yara yapmasın. Bir tane tabanlığım var bot için yine. Ee, jilet yüz kırk dört tıraşa kadar götürüyormuş. Yeterli bu arada. Olmazsa kantinden yine alırsın zaten. Kulak çubuğu. Bot boyası siyah. Bunu ben bilerek büyük aldım. Tekrar tekrar uğraşmayayım almakla diye. Büyük boya aldım. Buna geleceğim. Şöyle bakayım sığıyor mu? Sığıyor. Bu arkadaşlar tıraş çantası. İçinde çok fazla şey var bunun. Gelin size biraz yakın çekim alacağız burada. Bu lastik. Bildiğimiz lastik. Bunu ee, üniforma, pantolonun paçalarına falan büzmek için kullanıyorlarmış. Lazım olur dedi. Aldım. Zaten yirmi lira bir şey. Diş fırçası <laughs> diş fırçası diş fırçası için kap. Bakın bu çok önemli. Ee, ne deniyor buna?
Kalem.
Geçmeyen kalem ama.
Kalem.
C D kalemi. Ee, geçmiyor. Bununla çoğu şeyinizi isimleyin ki silinmesin, kaybolmasın, çalınmasın. Çalınmasın demeyeyim de yer değiştirmesin. Bununla her şeyinizi yazın. Bunlar bot koku giderici, ayakkabı koku önleyici. Bunu içine işte botuna dökersin aga. Ee, gece yatmadan botunun içindeki kokuyu alır. Bu çok önemli. Bavul için isimlik. Bunlar arkadaşlar iğnelerimiz. Bunlarla e, çarşaflarınızı vesaire gerdiriyorsunuz. Bir adet sabun kabı. Sabun kabı ve sabun. Bu da önemli. Burada mini bir dikiş setimiz var. Nasıl açılıyor lan bu? Herhangi bir şeyiniz eğer orada sökülürse dikebilirsiniz diye. Yanında yedek düğme de koymuşlar. Lazım. El feneri. Gece nöbet nöbet. Misali karanlıkta bir şey göremezsin. Olur, lazım olacak bu.
Kalem, tükenmez kalem. O da ne için? Not tutmak için. Ben nemlendirici aldım. Arkonem. Kışın çünkü ellerim egzama oluyor benim kuruluktan. Bu da aynı şekilde yine bir nemlendirici. Şimdi diyeceksiniz ki ulan erkek adam nemlendirici mi kullanır? Soğukta elin donarsa, elin böyle tavuk götü gibi olursa mecbur kullanacaksın. Kulak tıkacı. Gece uyurken takabilirsiniz. Atış taliminde de gerekli. Tırnak makası. Bir adet cep aynası. Bu ne için arkadaşlar? Tıraş sırası çok fazla var ve yetişmen gerekiyor. Bununla hemen gidip başka bir su akan bir yerde hızlıca tıraş olabilirsin. Kan taşı. Bununla e, tıraş sonrasında herhangi bir yerin kanarsa bunu sürdüğünde anında kanamayı durduruyor. Bu da önemli. Bir adet asma kilit. Botlarınızı bununla eğer kilitlerseniz yer değiştirme ihtimali daha aza düşer. Yapan yine yapıyor ama olsun. Alın siz bundan. Botlarınızı kilitlersiniz. Şimdi diyecek botu niye kilitliyorum diyeceksin değil mi? Botun birbirine kilitliyorsun. Çalsa bile, yer değiştirse bile kullanamıyor, anladın mı? Kilitli çünkü. Zıplaya zıplaya mı gitsin? Anlaşılır zaten. Yakalarsın zıplarsa. Burada bir askerin not defteri var. Burada notlarımız var. Not alabileceğin yerler. İşte oradaki e, devrelerinin numaralarını yazabileceğim bir yer var. Burada G üç silahı ile vesaire genel kültür askeri için önemli ezberlenebilecek şeyler var. Ee, bunu da ben askeri malzeme aldığım yerden aldım. Askerin not defteri. Burada da arkasında da Türkiye haritası var. Evet, genel olarak burada çantamızda bunlar vardı. Tek eksik şu an onun içinde fırçasının kabı var da fırçası yok. Bir de diş macunu yok. Onu sonradan ekleyeceğim. Daha eklemedim. Demir askılıklar. Dolabınızı asmak için beş adet. Bunları da şu şekilde yaptıktan sonra diyebiliriz. Şimdi bu tarafa geçelim. Buraya yedek poşet koydum ben. Duşa falan giderken malzemelerini bununla götürebilirsin diye. İyi olur. Bu arada ben bunların hepsini Özkorkmaz askeri malzemeden aldım. Reklam değil. Harbiden adam çok iyi yardımcı oluyor. Gereksiz malzeme sana al diye tutturmuyor. Ne gerekliyse onu söylüyor. Sefaköy'de şubesi kendisi. Galiba abinin ismi Serhat'tı. Her neyse, eğer buraya yakın varsa Sefaköy'e bu adamdan alsınlar. Reklam değil, yemin ediyorum reklam değil. Çok yardımcı oluyor sadece. Abi diyorum niye bu kadar hani ben şimdi adam bana dese ki kardeşim ondan otuz tane lazım, ben otuz tane alacağım. Diyor ki bana kardeşim ondan çok alma, gerek yok diyor. Helal olsun lan dayı. Böyle ticarette doğru adamlar var ya.
Ne denir ona? Allah'ına kurban. Bu da e, cüzdan. İpli. İçinde ipi var. Su geçirmez cüzdan. Buraya asıyorsun. Paran falan güvende. Uyuyana dek. Evet. Bunun içinde açmayayım. İki tane pudra var. Toz pudra. Bunları e, ayağınızı falan yıkadıktan sonra gece yatmadan iyice ayaklarınızın aralarını pudralayın ki mantar falan enfeksiyon oluşmasın. Bu da tıraş jeli ve tıraş köpüğü. Bunlar boxer. Kaç tane boxer var? üç, altı, dokuz, on iki boxer, üç tane de büyük boxer var. Boxer'ları nasıl katladığımı göstereyim mi? Şimdi diyeceksiniz boxer'lar bu arada şu kadar şu kadar yer kaplıyor. Yine aynı şekil dikey konumda kat koyarsanız çok iyi oluyor. Bunun arkadaşlar bu bir boxer. Şimdi bunu nasıl katladığımı gösteriyorum. Nasıl göstereyim? Şurada gösterebilirim herhalde. Yakın çekim alalım. Boxer'ımızı koyduk. Buradan tutuyorsunuz. Şöyle katlıyorsunuz. Ardından yine bu tarafa katlıyorsunuz. Bu üst lastiğini şöyle koyduktan sonra bu alt kısmını katlayın. Ve bunu şu lastiğin şuraya içine sokun. Bu şekilde yerden tasarruf edebilirsiniz. Bunlar da büyük boxer'lar. Oğlum bunlar niye <laughs> gösteriyorum ben ya? <laughs> Neyse. Böyle işte büyük. Aynı şekil katladım onları da. Bundan denemek istedim. Yani hepsini normal ben, ben diğerini kullanıyorum ama dedim belki bu askeriyede daha rahat eder insan bununla. Olamaz mı yani? Çoraplara gelecek olursak. Bunlar havlulu çorap. E, altı çift havlulu çorabım var. Bunlar daha kalın. Şöyle içleri havlulu.
Yakından gösterelim.
Olur. İçleri havlulu. Zaten nereye giderseniz muhtemelen bunlardan vereceklerdir size. Bundan altı tane aldım. Ee, kışa denk geldiği için mesela üç ay kış ya zaten. Geri kalan üç ay ilkbahar gibi. Daha sıcak olabilir. Zannetmiyorum ama olabilir. Ki o yüzden ben de şöyle bir şey yaptım. altı çift kalın.
on iki çifte ince ancak bambu çorap aldım. Bambunun kalitesi zaten şaşmaz. İçine bakmadım, içi nasılmış gelin beraber bakalım. Ben günlük hayatımda zaten bambu kullanıyorum. Bambuların içi de şu şekilmiş. Kokulu kendinden temiz çorap. Yani bundan daha bundan daha çok aldıklarını söyledi abi. Daha rahat ediliyorlarmış herhalde bununla. En azından yakmaz. Ek olarak üzerimdeki bunu aldım. Kolları. Ee, yüzümdeki kar maskesi de termal. Bu da termal takımla beraber. Termal takımın içinde ne var? Bir tane içlik termal, bir tane tişört, e, uzun kollu termal tişört. Bir de e, termal beresi var şuraya kadar. Bir de bu var kendisi. Onda eğer kışın gidecek arkadaşlar varsa almalarını öneririm. Galiba orada veriyorlarmış bir takım ama siz yine de yedekli alırsanız iyi olur. Şimdi pardon lan bir dakika aç şunu. Bunun içinde eksik olanlarım var. Eksiklerimi söyleyeyim ki siz de unutmayın. Ee, bir adet terlik lazım. Ben evde var zannediyordum. Yokmuş. Terlik alacağım. Ee, kendiniz orada giymek için bir eşofman takımı ama yeni değil. Kesinlikle yeni almayın. Eski normal günlük hayatınızda evde kullandığınız pijama, eşofman takımınızdan bir takım koyun. İşte ne bileyim çarşıya çıkmak için bir kıyafet koyabilirsiniz. Zaten ne kadar çok çarşıya çıkacaksın ki. Ondan da çok fazla olmayacak şekilde koyun. E, rahat edersiniz. Ama eski olsun. Yeni almayın. Yer değiştirir arkadaşlar bakın. Yer değiştirir. Başka eksik bir şeyim var mıydı lan? Ha, bu arada telefon, tuşlu telefon götürüyorsanız eğer hafıza kartı çok önemli. Hafıza kartının içine de bol bol şarkı atmayı unutmayın. Yeni çıkmış olan şarkım Nursi Gözleri de içine ekleyebilirsiniz. P R'da buna denir. Bavulum hazır. Videonun buraya, burasına kadar izlediysen sen muhtemelen bir bordo berelisin. Ee, <laughs> videomu izlediğin için teşekkür ederim. Görüşmek üzere ve tekrardan hatırlatma, bu e, asla bir bavul hazırlama tavsiyesi değildir. Sadece ben böyle hazırladım. Bay bay.
Teröristler geldi kafayı zorluyordu.
Dış güçler şu anda bize baskı yapıyor.
Bir saniye bir kontrol sağlayalım.
Dark Web Killer.
Ne yapacağız? <laughs> Ne yapıyorsun?